Bu ne ya? Böyle churros mu olur? Bir dakika. Şu an churroslarıma üzüldüm. Oğlum iki tane churros koymuşlar. Şu an keyfim aşırı. Abi evimin çok yakınına McDonald's açıldı. McDonald's. Biraz sıkıntı bir yer ya benim için. Bu aralar şeye düştüm. Milkshake. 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 McCoffee. Evet, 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 evet. İstiyor, istiyor. Ben istiyor. Şu an arabamı park edip bir milkshake alacağım. Dün çilekli almıştım. Bugün çikolatlı alacağım. Hadi doğru. Evet. Bugün çılgın bir şeyler yapmak istiyorum. QR okutmadan sipariş ver. QR okutmayacağım. Paket. Hadi bakalım şimdi. Tatlılar. Churros istiyorum. Karamel. Ne oluyor lan? Ana. Makine açıldı. Dur lan, o kadar basmamıştım. Sepet ekledik. Churros. Şimdi değil. Başka. Bir tane külah dondurma alayım. İptal edeyim dur. Çikolata milkshake. Orta. Orta. Bir tane de ben ne almıştım ya? Churros aldım. Tamam. O zaman çok şu an gidip geliyorum. Aynen. Bence iyi bir sipariş oldu. O zaman sepeti göster. Göster bakalım. Churros. Çikolata milkshake. Okey. Gayet iyi. Just öyle. Kasadan teslim. Ha, Plux'ı geçiyor. Plux'ı geçiyor. Okey, okey. Okey, nice. Milkshake. Okey. Aa, nasıl? Abi buna şey koymaz mı insan ya? Gerçekten McDonald's'ı şu anda. Şu an şu kimliğimle yani. Şöyle churros dikeceğim bir tane.
Abi neler oluyor? Neler oluyor? Bu ne ya? Böyle churros mu olur? Bir dakika. Şu an churroslarıma üzüldüm. Oğlum iki tane churros koymuşlar. Şu an keyfim aşırı kaçtı. Bu üçlü değil mi abi? 3 yazıyor. 3, 3. Abi bunlar ne böyle ya? McDonald's ne yapıyorsun sen abi? Bak kendime çok güzel bir şey yapmak isterken senin yaptığın şey çok ahlaksızca oldu. Tüm keyfim kaçtı. Ne umutlarla gitmiştim lan. Milkshake'i pipetsiz tüketiyorum. Churros'um 1,5 geldi gibi bir şey. Şu an çok duygusalım. Ağlasam yeri. Donatımın haline bak ya. Şu bak. Ya bunu nasıl paketlersin abi sen? Şu an hali. Abi yok yok. Bakın yok. Yani benim hatam olsa anlayacağım. Yok. Yok. Çok sinirlendim.